Üç gündür hastanemizde tedavi gören hastamızın akşam dün gece saat akşam onda beyin ölümü gerçekleştiği tespit edilmiş olup organ nakil koordinatörlerimizin vasıtasıyla organ bağışı için aileyle irtibata geçilmiştir. Ailesinin de onayıyla Ankara'dan ve Antalya'dan gelecek ekip ile kalp, karaciğer ve böbrekleri dört kişiye hayat olacaktır. Ailemize teşekkür eder, şükranlarımızı sunarız.
Organ nakli bekleyen çok sayıda hasta var. Yani karaciğer olsun, böbrek olsun, kalp olsun ve diğer dokular. E, tabii bu hastalara da illaki bir organ e, gerekiyor mutlaka. E, ki o hastalar, bu liste sürekli artıyor çünkü bekleme listesindeki hastaların nakil yapılmadığı sürece artıyor. E, tabii bunu da iki yolla yapabiliyoruz. Ya kadavradan, yani organ bağışı olacak ya da canlı vericiyle yapılıyor. Bu şekilde bu organ bekleme listesindeki hastalara organ havuzu dediğimiz buralardan temin ediyoruz. Tabii ki gönül ister ki ülkemizde de e, dünya, diğer dünya ülkeleriyle, özellikle Avrupa olsun, Amerika ile kıyasladığımız zaman kadavradan organ bağış oranı orada daha yüksek. İnşallah bizde de yüksek olacak. Bu ailelere gerçekten ben çok minnettarım, çok teşekkür ediyorum onlara. Dört kişiye, dört farklı kişiye can olacak. Çok güzel bir şey bu. Ee, bunun için biz de e, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yani canlı vericiyle biz farkımızı kapatmaya çalışıyoruz ülke olarak. Ee, ülkemizde yüzde yetmiş seksen oranında canlı verici yapılıyor nakiller. Yüzde yirmi otuz oranında kadavradan. İnşallah önümüzdeki senelerde bu artsın diye biz de gereken gayreti gösteriyoruz. Gereken topluma bilinçlendirmeyi yapmaya çalışıyoruz. Organ bağışının önemini e, vurgulamamız lazım ve bunu artırmamız lazım.